Evet, sorumuz şu şekilde: yirmi bir ile doksan dokuz arasında dört ile tam bölünebilen sayıların toplamı kaçtır diyerek bize söylüyor. Şimdi yirmi bir ile doksan dokuz arasındaki sayılar nelerdir? dört ile tam bölünebilen, ben bunu yirmi dört küçük eşittir x küçük eşittir doksan altı yazabilir miyim? Yazabilirim. X nedir? dördün katıdır. X nedir? dördün katıdır. X sayımız dördün katıdır. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? yirmi dört artı yirmi sekiz artı, değil mi? otuz iki nokta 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 kaça kadar arkadaşlar? doksan altıya kadar olan toplamımız, toplamımızın sonucu bizlerden isteniyor. O zaman ne olacaktır? Eşittir, değil mi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir çarpı son terim artı ilk terim bölü iki. Son terim doksan altı, ilk terim yirmi dört, yüz yirmi. Bunun yarısı ne olacaktır? Bunun yarısı ne olacaktır? altmış olacaktır. Ben buradan ne olacağım? yetmiş ikinin dörde bölüm on sekiz, bir on dokuz. on dokuz çarpı altmış benim neyim olacaktır? Bu ifademin, bu, e, dörder dörder artan ifademin toplamının sonucu olacaktır. Buradan da ne elde edeceğim ben? bin yüz kırk olarak ben bu toplamın sonucunu bulmuş olacağım. Yani dokuz kere altı elli dört, elde var beş, beş altı on bir, bin yüz kırk da buradaki bu sayı arasındaki dörder dörder artan ya da dörde tam bölünebilen sayıların toplamıdır diyebilirim.